Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yine ben bugün bu güzelliklerinden huzurunuza çıktım. Bir balkon dolusu sukulentler, kaktüsler, ne ararsınız? Balkonumda vardır sevgili takipçilerim. Gerçekten sizlere bu güzel sukulentlerimi, çiçeklerimi gururla gösteriyorum. Belki bana diyeceksiniz neden? Çünkü ben sukulent yetiştiriyorum. Sukulentlerimi seviyorum. Maşallah onlar da görüyorsunuz. Adeta ışıl ışıl parlıyorlar. Muhteşem güzellikler. Bütün çiçeklerim için diyorum. Çok sağlıklılar, sıhhatliler. Çünkü burası çok sıcak. Bunları ben 2 günde bir, 3 günde bir sularını veriyorum. Dün suyunu sulamasını yaptım. Bugün günlerden salı. Şöyle sevgili dostlarım, gerçekten bu güzellikler. Maşallah, bakın sizlere gösteriyorum. Bu karışımdan fazla. Çok sert bu sukulentler, perleler isimleri. Bunlar perle, bunların ismini unutmuyorum. Ama bazen tabii ki bitki çok, sukulentler çok olduğu için, çünkü çeşit çok ama tabii ki bunca sukulentimin, çiçeklerimin ismini aklımda tutamıyorum dostlar. Şu mor telgraf, bu adı gibi belli. Bu bitki çok üreyen bitki. Gerçekten hızla alıyorsunuz, dikiyorsunuz. Suyu seven bitki bu mor telgraf. Tabii ki çiçeklerini de açıyor ama şimdi şu anda çiçeklerini kapatmış. Bunun da öyle bir özelliği var. Tez büyüyen sukulentler. Tabii ki mor telgraf çiçeği. Bundan çoktu. Bunu ben şey yaptım. Burada dikmiştim, oradan çoğaldı gitti. Yine buradaki sukulentlerim, bebek perleleri, yaprak üretimim. Yaprağımdan oralara koyuyorum. Oralardan bebekler oluyor. Burada var iki tane. Burada var dostlarım. Şimdi bu sıcakta bunları üremeleri daha da güzel oluyor. Bebek sukulentler. Gerçekten abartmıyorum. Bakın oraya düşmüş. Oradan çok güzel, sağlıklı ablaları gibi olmuş. Görüyor musunuz? Bunlar koca perle. Bu bebek perle küçücük. Bunlardan üretim yapıyorum. Şöyle. Bunlar da perleler. Bunu bir arkadaşımdan aldım. Bu başka bir sukulent. İnşallah bundan da çoğaltma yapacağım.
Değişik bir sukulet. Bu açtığı zaman o arkadaşımı görüyorum. Kırmızı kırmızı çiçekler açıyor. Arkadaşlar bu sukuletlerin çok birbirlerine benziyor ama yaprakları. Bakın. Şurada bir tane sukuletten iki tane olmuş. Bir yapraktan, bir daldan burada iki tane bebeklerden sukulet olmuş. Perleler. Geliyorum. Buradakiler aşkın gözyaşı, gözyaşı çiçekleri. Şöyle gösteriyorum. Sırma gibi. Ama maalesef dokunursa bu uçlarından toprağa dökülüyor. Topraktan bir sürü bebekler oluyor. Bunlar da tabii ki güzel sukuletler. Ben sukulet diyorum, pardon arkadaşlar. Sukuletlere benzediği için sukulet diyorum. Gerçekten sukuletlere benzeyen bitki. Bunlardan da her şeyleri betli bereketli olan bitkiler. Şuradaki krasulyam, parası çiçeğim. Küçücük de oraya dikmiştim. O da orada tuttu. Bunlar büyüdüğü zaman kökleri burada, buralarından. Tabii ki ben bunu şimdi dikmeye kalksam bunu çıkartmak zor. Şekli şeması bozulacağı için gerçekten muhteşem güzellik. Yakından gösteriyorum. Çok sağlıklılar. Adeta maşallah, subhanallah taş gibi dostlar. Sizler de maşallah deyin. Nazar değiyor, Allah korusun. Şöyle. Yine buradaki krasulyam. Bu kızım da çiçeklerini açıp açıp duruyor. Öbürküleri açtı. Onları tabii ki kestim. Çiçeklerini açtı kurudukları için. Şöyle dostlar. Bunların tabii ki bitkileri çiçek açtıkları zaman çiçekleri bu sarı sarı, bazıları kırmızı oluyor. Değişik, kendilerine göre güzel güzel bitkiler, sukulatlar, karasulyalarım. Bu da çok güzel. Tabii ki bakın buralarından, diplerinden bebekler olmuş. Yaprakları döküldüğü için. Bunu ben geçen yıl budamıştım. Budandığı takdirde daha da çoğuluyor. Hatta çoğalttım. Az sonra onları da gösteririm inşallah. Unutmazsam. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, ben her gün video çekip atmıyorum. Neden? Çünkü zor. Bir de benim çektiğim şeyler ben bilemediğim için tekrar başa döndü. Gerçekten bilemiyorum.
Çok burayı anlamadığım için ama siz değerli dostluklar buradan sizleri tanıdığım için insan burayı bırakmak istemiyordu ama ara sıra çıkıyorum, geliyorum. Tabii ki short videolar izlenme şeyine sayılmıyormuş. İlla böyle çekmek gerekiyormuş. Onda bir YouTuber bir arkadaşımla tanıştım. Ankara Kızılcahamam'da o söyledi. Short videolar dedi uzun videolar yerine geçmiyormuş, sayılmıyormuş yani. Aslında biz bir nevi boşuna shortları çekip atıyoruz. Gerçekten sevgili dostlar. Sevgili dostlar, tabii ki benim kanal neden açılmadı? Ben bilemediğim için açılmadı. Bunların şeyleri var. Ben diyorum ya, bana yardım edin, yardım edin. Hep dedim dedim ama kimseden maalesef yardım görmedim. Yardım görmediğim için kanalım yeniden, önceki şeylerim sayılmıyormuş. Yeniden başladı. Olsun. Önemli değil, hiç önemli değil. O YouTuber arkadaşımız, buradan Pınar Hanım'a selamlar, sevgiler gönderiyorum. Söyledi. Sakın dedi kanalını kapatma. Kanalın güzel bitkiler içeriği güzel olduğu için bana cesaret verdi. Onun da bir tane kızı var, çocuk kanalı var. Buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum Pınar Hanımcığıma. Arkadaşlar, burası gerçekten çok değişik bir ortam. Neden çok değişik bir ortam? Buradan yüz yüze tanışmışsak da değerli dostluklar edindim. Buranın da öyle bir amacı var. Yüz yüze görüşmesek de tabii ki bana gelen dostlara ben biliyorsunuz 4 yıldan beri herkese desteğimi verdim. Gerçekten verdim. Hiç bende yanlış olmaz dostlar. Bana gelenleri baştan sona kadar izledim, izliyorum. Elimden geldiği kadar. Ama tabii ki maalesef var. İzlendik, izledik deyip bırakan dostlar var. Onları da biliyorum. O onların sorunu. Sevgili dostlarım. Diyorum ya, burası çok farklı. Bu kanal işlerinden benim büyük çocuklarım anlamıyor. Gerçekten benim ailemde hiç YouTuber yok. Yakınlarım da yok. Böyle neyse fazla uzatmayayım güzelliklerinden. Bu sukulet bana geleli dostlar 2 yıl kadar olmuştur. Tam emin değilim ama bunu bakın dostlar, şu neden söylüyorum. Bunu ben kendim üretmediğim için bazı şeyler, mesela buradakilerin hep kendi yaprak üretimim. Kendim ürettiğim için biliyorum. Bunlar Nedense üretim yapamadım. O kadar diplerinden yaprak üretimi, yapraklarını koparıp koyuyorum ama bir türlü bunlardan üretim olmuyor. Bunları tabii ki değişik bir şeyler yapıyorlar. Onları tabii ki ben bilemiyorum ama diğerleri hep kendim üretimim. Bu sukulentler hep yaprak üretimim. Bunlardan ben birer tane almıştım. Sevgili dostlar, bana bazı dostlar diyor ki çiçeklerini değiştir, başka çiçek al. Benim zaten çiçek almama gerek yok. Çünkü benim balkonum sukulentlerle dolu. Yani ben sukulentlerimi yetiştiriyorum. Kendimle de gurur duyuyorum. Neden? Burası furdulayı cam. Şöyle gösteriyorum. Diyorum ya bir balkon dolusu sukulentler diye. Ben bu sukulentlerimi balkonun içinde yetiştiriyorum. Bunca bitkiyi kendim yetiştiriyorum. Ben şimdi değişik değişik bitkiler alsam onları ben nereye koyacağım ki? Çünkü benim bu sukulentleri yetiştirmek, bunlara elim alıştı. Bunları ben gözü yumuk, gözüm kapalı yetiştirebilirim. Çünkü ben bunlara alıştım. Doğal doğal topraklarımla gerçekten, hatta kompost yapıyorum. Kompost toprakları diyorum. Bunu hep diyorum. Bazı dostlar soruyor. Benim bitkilerim bunlarla muhteşem. Çeşme suyuyla suluyorum. Çiçek açtırıcı bir şey çiçeklerime asla vermedim, vermem. Asla o kadar çiçeğim var. Sizlere şöyle gösteriyorum. Hiçbir çiçeğe bitki besini vermedim. Çünkü onları ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Almadığım için, denemediğim için bu güzelliklerimi, topraklarımı kendim yetiştirdiğim için bunca bitkim doğal doğal, sağlıklı. Ben bazen görüyorum mesela. Tabii ki şimdi kanal isimleri vermeyeceğim. Görüyorum. Tabii ki burada bazı arkadaşların bitkileri var. Çok güzel kanala. Buradan diyorum ya çok dostluklar edindim. İşte isimlerini tek tek sayamam. Çünkü aklımda tutamam. Yani dostlar mesela sizlere bir şey diyeceğim. Bakın dostlar. Kırılır diye elime alamıyorum bu koca perlemi. Şöyle büyük saksı. Şeylerini bilemiyorum. Bunu ben tepe çileğinden kelle almıştım. Mesela onu da yaparım ileride. Kelle almak. Tepelerini kesiyorum. Bu ondan. Çok sağlıklı, sıhhatli gerçekten. Bitkilerim çok ama tabii ki bunları ben satış yapamıyorum.
Satış yapamadığım için de bunlar çoğalıp çoğalıp. Şu bitkim mesela kelle alma. İstesem bunu da kellesini alabilirim tepesinden dostlar. Bakın bu da kelle alma. Bunun kelle alttan burasından 4 tane sukulent olmuş. Bunu ben alsam büyük bir saksıya diksem olur ama işte yer sorunum olduğu için şöyle gösteriyorum. Bunlar perleler. Tavşan kulakları. Bunlar arkadaşlar büyüdükçe toprakları sağlıklı olduğu için kendilerini taşıyamıyorlar. Gerçekten çok sağlıklılar. Maşallah. Hep büyük saksılarında sukulentlerim. Ah canım arkadaşlarım, bak bunları ben çok paralar harcadım. Saksılarına gerçekten. Önceleri bu, tabii ki topraklarını alıyordum. Ama onlardan yapamadım. Bakın dostlar. Bu da tepe çileğini aldığım sukulent, perlem. Çok güzel oldu. Büyüdü. Nasıl sağlıklılar. Şöyle gösteriyorum yakından. Buradan görüldüğü zaman pembe pembe, yakından mor gibi oluyor. Bu bitkiler şimdi bilemiyorum. Hava çok ısındığı için gerçekten çok sıcak. Camların bir kısmını açıyorum. Artık benim duman çocuk da alıştı. Şükürler olsun. Camlara yanaşmıyor. İlkin bilemiyordu duman. Ay duman buradaymış. Size duman düşer diye çok açamıyordum. Şimdi açıyorum. Camlar gece açık duruyor. Gündüz de bir kısmı açık olduğu için. Bu bitkiler arkadaşlar şöyle. Çok suyu, bu bitkiler çok suyu sevmez. Çok su verildiği takdirde çürüme oluyor. Ben tabii ki 4 yıldan beri deneyimlediğim için biliyorum. Hep sizlere bu zamana kadar düzgün bilgiler verdim. Reyting amaçlı asla yanlış bilgiler vermedim, vermem. Her şey tabii ki para demek değildir. Bunu da biliyorum. Para kazanacağım diye reyting amaçlı yanlış bilgiler vermem sevgili dostlarım. Şuraya 3 tane koymuştum. Bakın. Nasıl sağlıklı sağlıklılar. Başa başa şuralarından gidiyor. Bunlar zebralarım. Bu gölgede, bu güneşte masanın üstünde. Bu rengi güneş aldığı için biraz değişik renk. Bunlar aynı. Buradan çıkarttım. Bu zebra çiçekleri de güzel bir çiçekler. Bunları da seviyorum. Şöyle. Bunlar da bir tane de bende yılan derisi olan var. Onu da şimdi göstereceğim.
Buradaki yılan derisi zebrem. Bu da çok güzel. Şöyle yakından gösteriyorum. Bu zebra farklı. Bu yılan derisi ince. Şöyle. Bunların da tepeleri şöyle uzun uzun ince ince. Tabii ki bunların çiçek açtığını görmedim. Büyüdüğü zaman açar bilemiyorum. Bunlar da çok diplerinden çoğalan bitkiler. Yine aynı şekilde bu da diplerinden çoğaldı. Bunlara çok su verildiği takdirde çürüme oluyor. Benim başıma geldiği için diyorum. Az veriyorum sularını. Çok su vermiyorum. Çok su verildiği takdirde küf olur, çürüme olur, mantar olur. Yine aynı şekilde buradaki kaktüsler görüyorsunuz. Bir kısmını buraya koydum. Masanın üstüne sığmadı. Şu anneden battelime, şu anneden bir sürü çocuklar oldu. Üst üste abla, kardeş, dostlarım, değerli takipçilerim. Yine buradaki kaktüs. Bu çok ele batan bir cins değil. Diyelim ya, isimlerini aklımda tutamıyorum. Olsun, isimler önemli değil. Önemli olan bu güzellikleri yetiştirmek. Bunlar da suyunu az veriyorum. Bunlar çok güzel bitki. Burası kaktüs ailesi. Kaktüsler. Yine buradaki de farklı bir kaktüs. Bunu bana kızım getirmişti. Maşallah toparlandılar. Şuralarından. Bu hiç ele batmıyor. Bana geleli buralarından taze taze şöyle canlandı, güzelleşti topraklarım. Şunlar ponza taşları. Daha önceleri ben almıştım. Ama ben bunlardan tabii ki dikimler yapmıyorum dostlar. Önceleri izlediğim kanallardan topraklarınızın altına yani tabii ki isteyen toprakların altına koyup saksının altına drenaj olması için konulabilir ama benim öyle bir sorunum olmuyor. Ben drenaj koymuyorum. Her şekilde benim sukulentler, çiçekler, bitkiler yetişiyor maşallah. Yine buradaki bunu aslında büyük bir saksıya dikmem gerekiyor. Kurdele çiçeği şöyle açıyor. Saksı küçük olduğu için bunu bu torunum almıştı bunu. Öbür evden getirdim. Gelinimin evinden. Gelinim hatta dedi bunu da atacağım ben. Atma dedi. Bunu Zeynepciğim o yağ getirmişti. Onu vermiştim. Yani çöp atılmaktan kurtardım. Bu kurdele çiçeklerin çok çeşitleri var. Ben de bir tane Şöyle şöyle oluyor. O yüzden kurdele çiçeği demişler dostlar. Dumancığım. Yine buradaki sukulentler. Bunlar da ben ismini Krasule diye biliyorum ama dostlar şöyle. 3 tane bunlardan. Bebek sukulentler de var. Artık şunlar düzeldi, kendine geldi. Bu da kurumaktan kurtardım. Arkadaşlar bu büyüdüğü zaman çiçek açıyor tepelerinden. Çok güzel çiçekler oluyor. Ama benim tabii ki bunlar açmıyor. Benimkiler bolca büyüyüp büyüyüp duruyorlar. Çok güzel bir sukulentler. Krasulyalar. Diyorum ya, bu bitkilerin çok değişik değişik isimleri var. Sukulentler, kaktüsler. Yine orası tavşan kulağı ailesi. Bunlar da opuntia diye geçiyor. Şöyle. Bir tane kulaktan bakın. Bir sürü var. Onlar da güzel ama geliyoruz uyku çiçeğine. Bu uyku çiçekleri de çok güzel. Tabii ki ellerim toprak oldu. Bunlar çok suyu seven bitkiler değil. Çok su verildiği takdirde çürüme oluyor. Şuralarından. Bunlar da kış boyu salondaydı. Salondan buraya aldım. Balkonda ferah aydınlık olduğu için daha da güzelleşti. Oradan çoğuluyor. Şuralarından. Şöyle. Gece kapanıyor. Gündüz açıyor. Gece uyuyor. Uyku çiçeği, süs yoncası. Bir sürü isimleri var. Yine buradaki güzelliklerim. Gerçekten çok güzel çiçekler. Bunlar sukulentler. Farklı sukulentler dostlarım. Şöyle. Bunları da çok seviyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bakımları, üretimleri çok kolay bitkiler. Şuralarından kırıyorsunuz, toprağa dikiyorsunuz. Bunların yapraklarından da üretim oluyor. Her şeyinden üretim oluyor. Büyüdükçe başa sarkıyor. Dumancığım. Benim duman masanın altından çıktı buraya oldu şu. Annesinin kuzusu. Canım. Oğlum. Paşacığım. Dumancığım 2 yaşını bitirdi artık. Duman. Duman beni hiç bırakmıyor. Bakar mısın dumanım bana?
Geliyoruz. Bu da böyle bir giden çiçek. İsmini unuttum. Neyse dostlar. Yakut kolyesi. Hiç sıcağa gelemiyor bu bitkiler. Hep su istiyor. Bunlar opuntiyalar. Şöyle gösteriyorum. Çoğulup çoğulup gidiyorlar. Yine buradakiler mum çiçekleri. Diyorum ya, bitkilerinizi nereye alışırsınız, bitkiler o ortama alışıyor. Bu benim kış boyu balkonda durdu. Buraya alıştı. Hatta şurada da var. Bir tane buraya dikmiştim. Bu da kış boyu buraya alıştı. Buradaki krasulyalar. Masanın üstünü düzenleme yaptım dün. Burası beni çok yordu. Gerçekten yorucu. Bitki çok olduğu için. Burası koyu yeşil. Aynı ağaç çiçekler. Şöyle dostlar. Bu açık. Bu ilk göz ağrım. Yine buradaki perleler. Bunları da aslında dikmem gerekiyor ama bilemiyorum. Şöyle. Yine buradaki karasulyalar. Bu da farklı bir kaktüs. Bir tanesi de köyde, bilmiyorum köyde ben uzun zamandır gitmedim. İnşallah kurumamıştır. Eş köyde bir tane. Bu da baş yukarı büyüyüp gidiyor. Şöyle bağlamam gerekiyor. Yine buradaki kırasılyalar. Sevgili dostlarım, kanalımı paylaşırsınız, bana destek olursunuz lütfen. Beğeniler çok az. Beğeni yapmadan izlenme olması, emeğe saygı. Biz burada çok uğraşıyoruz. Biz bu işi yapan dostlar. Lütfen ben kimseyi beğenmeden, beğeni yapmadan asla kimseyi izlemiyorum. Herkese beğeniyorum, izliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.